Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Beni soracak olursanız ben de bugün çok iyiyim. Yeni yıla girdik bu arada. Yeni yılda umarım mutlu olursunuz, huzurlu olursunuz. Bir markete gideceğim ben. Alacak biraz bir şeylerim var. Kalemim kırıldı arkadaşlar. Benim kalemimi kırdılar.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Evet, gerçekten kalemim. Ya bir tane kalemim var. Sürekli uçuyor arkadaşlar. Günlük 5 uç tüketiyor kendisi. Ona bu aralar kızgınım. Artık onu evden kovdum. Kalemliğimden kovdum onu. Dedim yeni birini bulmam lazım artık arkadaşlar. Hani güneş gözümü aldı. Neyse. Bu arada Rafadan Tayfa'nın falan yeni filmi çıkıyormuş. 6 Ocak'taydı sanırım, evet. Filme de gidelim mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin filme git diyenler. Sizler izleyecek misiniz? Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Rafadan Tayfa'nın fragmanını da izleyeceğiz. Vlog tadında güzel bir video olur umarım.
En büyük hayaliniz sizin ne?
Arkadaşlar şu anda <clears throat> Behzat bir başarı hikayesini anlatıyordu tam şu anda.
Benim en büyük hayalim Enes Pala'nın videosunda olmak.
Neydi aga o başarı hikayen?
Enes Pala'nın videosunda bulunmak.
Evet arkadaşlar, bu herkese nasip olan bir şey değil. Allah.
Oraya şey çizmişler baksana.
Arkadaşlar bu arada uçaklar çok güzel şeyler çizmiş.
Dans etmiş.
Uçaklar sanat yapmış. Bir adam diyordu uçak tekerleklerini...
2023 yazmışlar.
Arkadaşlar gittim 2 tane kalem aldım.
Sakarya. O mavi kalemi ne kadar aldın?
Behzat gelene kadar. Abi ben bunlar çok pahalı tutacak sanıyordum, biliyor musun?
Maviyi ne kadar aldın?
Bu maviyi sırf geometri çözmek için aldım.
Niye?
Çünkü geometri bununla çözülür, anladın mı? Hani bu geometri çözme kalemidir.
Ben kurşun kalemi çözüyorum.
Hani ben 10 yıldır ben bunu abilerimin ablalarımın elinde görüyorum.
Daha alfayım.
Abim yok, ablam yok ama yani kapağı yoktu zaten kanka, bunlar böyle.
Geçmiş olsun. Kapakları var mı? Bizde de var aynısı.
Olsun, kapağı benim için önemli değil.
Ne kadar verdin? Ne kadar?
Ben birine 10 lira verdim, birine 18 verdim. Hadi gidelim abi. Daha çok işimiz var. Daha Rafadan Tayfa'nın uzaya, Hayri'yi uzaya göndereceğiz bugün. Yaşar, şöyle çimlerde yürürken hep dikkat etmeniz gereken bir şey söyleyeceğim size. Buralarda her an köpek olabilir. O yüzden basmamak için dikkat edin. Yani bunu da söyleyeyim kanka sana da, yani dikkat et, tamam mı? Arkadaşlar bu arada Ronaldo El Nasır'a transfer olmuş. <laughs>
İyi ki gitti. Gol kasar birazcık, Messi'yi yener.
Ya oğlum ne diyorsun ya? Arkadaşlar bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten ben çok üzüldüm Ronaldo'ya. Ya kırıldım yani, beni kırdı Ronaldo. Ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Ya ben diyordum hani, ya gerçekten ben çok üzüldüm.
Kanka saçımı şöyle uzatsam, şöyle toplasam nasıl olur?
Samara Morgan mısın oğlum sen?
Bir tane TikTok'ta erkek vardı ya kanka, saçı buraya kadardı.
Ben TikTok izlemiyorum. Aa! Hayatta en çok sevdiğim şey iş makinelerini izlemektir.
Var, gördüğünüz gibi inşaat makineleri var. Büyük ihtimalle kazılar yapılmış burada şey için.
Ya bu adam da benden özenmiş vlog çekiyor.
Rafadan.
Normalde böyle vlog çekmezdi, biliyor musunuz arkadaşlar?
İlk vlog ben çektim bu arada aramızda.
Hayır lan.
Ben
2017'de çektim ben ilk vlogumu. 2016'da çektim.
de Aslan Max'ın yarışmasına katılırken vlog çekmişim. İlk vlogumu o zaman çektim.
<laughs> Bak iki insan varken birisinin video çekmesi makuldür. Makuldür.
Fransa bizi istemiyor.
Fransa seni tabi istemez. Işık niye böyle arkadaşlar? Bakın cidden ha şöyle ışığın böyle olması lazım bak. Görüyor musun bak şu an ışık arka beyazlamıyor.
Değil mi arkadaşlar, böyle daha iyi. 2023'ün ilk günü. Sabah düşündüm ki uyandığımda böyle uçan arabalar, böyle yüksek yüksek binalar.
Zam gelmiş kanka telefonu internete 30-25'er lira.
Gelsin abi. Ne olacak?
Zaten
Oğlum hava çok soğuk lan. Bu arada kanka Rafadan Tayfa'nın filmi çıkıyor.
elektrik çıkıyor.
Sen de biliyorsun.
Gideceğiz mi?
Gidelim mi arkadaşlar? Git diyenler yorumlarda yazsın. Git diyenler bu videoyu beğensin bakalım. Kaç kişi Rafadan Tayfa'nın filmine gitmemizi istiyormuş?
Kaç like istiyoruz? Belli bir like gelirse gidelim.
1000 like, 1000 like. Bu arada Hayri
Hatta
uzaya gidecek falan deniyor.
evet. Hatta Hayri ile buluşup bir de video falan da çekebilirsin.
O da olur bak. Filmine hatta Hayri ile gidelim.
Aynen. Tamam ama like gelirse.
Like gelirse. O yüzden herkes videoyu beğensin herkes. Arka niye böyle ışıldıyor be? Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız Rafadan Tayfa'nın o fragmanını izleyelim. Aç kanka fragmanı.
İnternet yok.
Nasıl yok?
Yok.
Ya nasıl yok lan? Oğlum az önce sen...
Like atarsanız her like 1000 megabyte.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte fragmanı izliyoruz. Ses aç fulle kanka. Uzaydan gelen...
Uzaylılar var mı? Varsa nerede?
Bak bak bak. Arkadaşlar bu filmde çok... Bak benim teorilerim var filmle alakalı, onları anlatacağım.
Kimsin sen? O ne?
Bir tane uzaylı yanlışlıkla dünyaya geliyor arkadaşlar. Ve uzaylı Hayri'nin evine geliyor bak. Kapıyı kapatıyorlar, şaşırıyorlar, bayağı bir korkuyorlar.
Abi Zayda Hayri'ye benziyor.
Evet, uzaylı da Hayri'ye benziyor değil mi? Dedesi falan.
Korkmana gerek yok. Bu dedemin selamı.
Bu dedemin selamı diyor arkadaşlar.
Lan dedesiymiş lan gerçekten.
Evet.
<laughs>
Sesi fullesene oğlum.
Bu kadar kanka.
Çok az abi.
Abla, arkadaş yabancı. Anlamaz yani.
Arkadaş yabancı anlamaz diyor. Zobi'ymiş uzaylının adı bu arada sanırım.
Hayri zor yok. Benziyor zaten.
Bir adamla buluştular.
Bak bak o bu adamlar uzaylı yakalıyor kanka, uzaylı da kaçıyor bunlardan.
FBI. FBI.
Şimdi bunlar tekrar uzaylıyı bulmaya çalışıyorlar. Hayri de uzaylıyı onlardan korumaya çalışıyor.
Kesin bu filme gidelim.
<coughs> Bu filme gidilir bu arada.
Dediler de.
Hayri her kılığa girmiş arkadaşlar filmde. Resmen filmin ana karakteri ya Hayri, fark ettin mi şu anda?
Çanakkale Savaşı. Evet, gerçekten fark ettim.
Baya baya Hayri'yi koymuşlar full.
Oo. Hıza bak.
Dehliz macerası ve Göbekli Tepe'den sonra Galaktik Tayfa. Oy oğlum, adamlarla savaşıyorlar, kavga ediyorlar.
Paten yapıyor gibi. Böyle.
Komik bir film olmuş bu arada, kesinlikle izleyeceğim. Gelmiş geçmiş en büyük macera.
Geçmiş en büyük macera.
Zobi'yi bulmaya gittiler. Kaçırdılar Zobi'yi.
Bize katılın diyor.
Katılacağım.
Destek lazım.
Oğlum araba falan kullanıyorlar. Aa müziğe bak.
Telif yemeyelim.
Arkadaşlar galaktik yolculuk başlıyor. Aha işte burada da uzaylıyı geri uzaya gönderiyorlar ama içinde Hayri de var arkadaşlar uzay gemisinin. Peki buradan sonra ne olacak oğlum? Merak teorilerim var benim biraz.
Bence Hayri de gidecek uzaya.
Bence aynı Elon Musk.
Hayır ağ ben bu filmde ağlarım lan.
Oğlum ben bu filmde ağlarım bu arada. Çok duygusal film.
Ben cidden ağlarım.
Ben de cidden ağlarım bu arada. Çok duygusal filme.
Ben Kore'den geliyorum.
Galaktik Tayfa 6 Ocak'ta.
6 Ocak'ta.
6 Ocak.
Aa çok az kalmış.
Pazar günü kesin. Kesin pazardır ya da cumartesi.
Cuma günü sanırım.
Bugün cuma günü kanka çıkışta.
O zaman gidelim abi.
Cumartesi gidelim.
Cumartesi arkadaşlar siz ama like gelirse 1000 like'da.
Bir haftada bomba bir şey bekliyoruz.
Arkadaşlar filmle alakalı teoriler.
Enes 200 bin abone olacaksın bir de.
Aa 200 bin oluyoruz. Aa what the fuck? What's this?
Bir kişiyle sinemaya gidelim o zaman 200 bin abone olursak.
Evet, bir takipçimizi sinemaya götürelim.
Ben her istediğinde ben alacağım lan. Yemin ederim. Antalya'da yaşıyorsam ama.
Tamam lan, bir takipçimizi sinemaya götüreceğiz. Eğer tabii 1000 like'da gideceğiz sinemaya.
Evet 1000 like gelmesi lazım oyun içinde.
Herkes abone olsun. Bir arkadaşlar aranızdan bir kişiyi sinemaya götüreceğiz. Eğer Antalya'da yaşayan varsa falan. Bakacağız duruma göre. Bu arada teorilerim var benim filmle alakalı.
Senin ne teorin var?
Arkadaşlar filmle alakalı müthiş teorilerim var. Bunları burada açıklamalı mıyım bilmiyorum. Belki filmin bütün heyecanını kaçırabilir. O derece manyak teorilerim var. Manyak ispatlarım var.
Diyorsun.
Dehşet şey düşüncelerim var abi. Bu uzaylı Hayri'nin dedesi kanka.
Oğlum ben onu biliyoruz. O belli zaten.
Ben Zobi.
Zombi, Zobi diyor. Zobi hayır, Zobi hayır. Çok benziyor.
Benzer isimler. Ve ikinci bir teorimde şimdi Hayri uzaya gidiyor kanka ama nasıl geri gelecek? O uzay...
Hayır uzaya mı gidiyor?
Bence Hayri uzaya gidecek bu filmde. Ve uzayda mahsur kalacak. Ve bence dördüncü bir film daha yapılacak. O filmde de Hayri uzayda olacak falan.
Hayri dünyaya dönüş.
Böyle bir şeyler olabilir bu arada. Ha, cidden diyorum. Bence olabilir arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz varsa yorumlarda yazın. Bence Hayri'nin böyle şeyleri, olayları olabilir abi. Çok müthiş bir macera olacak ve komik bir film. Ve genel olarak Hayri'nin üstüne oynanmış bir film. Ana karakter, ana şey Hayri tamamen. Ben öyle düşünüyorum.
Çünkü herkes Hayri'yi daha çok seviyor.
Evet arkadaşlar, bu arada sizler Rafadan Tayfa'da en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter Hayri. Sizin kim yorumlarda mutlaka yazın arkadaşlar.
Benim de.
Bakalım filmde neler olacak. Çok merak ediyorum. Merakla bekliyorum. Kesinlikle izleyeceğim filmi. Çünkü belki cumartesi günü tekrar görüşebiliriz ha filmde. Belki takipçilerimiz de gelmiş olur filme. Orada sizlerle de buluşabiliriz. Çok merak ettim bak. Şimdiden heyecanlandım abi. Sizi de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.